Selamlar herkese. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz dertleşmek, biraz da içimizi dökmek için bu videoyu çekmek istedim. Biliyorsunuz, biz bu kanalda standartların dışına çıkmayı, farklı şeyler denemeyi ve en önemlisi hayal gücümüzü sonuna kadar kullanmayı seviyoruz. Şöyle olsaydı ne olurdu diye sorduğumuz, alternatif senaryolar ürettiğimiz, yapay zekanın da gücünü arkamıza alarak sizlere daha önce görmediğiniz, düşündürücü ve eğlenceli içerikler sunmaya çalışıyoruz. Ancak görüyorum ki bazı arkadaşlarımız bu yenilikçi yaklaşımımızı pek anlamak istemiyor. Ürettiğimiz özgün içeriklere "Bu ne biçim bir şey? Yapay zekayı ne hale getirmişsin?" gibi anlamsız ve kırıcı yorumlar gelebiliyor. İşin ilginç yanı, aynı kişilerin internette binlerce kez anlatılmış klasik korku hikayelerinin veya kurt adam masallarının altına gidip "harika olmuş, eline sağlık" gibi övgüler yağdırdığını görüyoruz. Şimdi size soruyorum. Her köşe başında karşınıza çıkan, birbirinin tekrarı olan hikayeler mi daha değerli, yoksa zihninizi zorlayan, acaba dedirten, yepyeni bir bakış açısı sunan içerikler mi? Bizim farkımız tam da bu noktada ortaya çıkıyor. Biz kendimizi tek bir alanla sınırlamıyoruz. Film, dizi, oyun, teknoloji, hatta gerçek hayata dair aklınıza gelebilecek her konuda kafa yoruyoruz. Yabancı içerik üreticilerinin yaptığı gibi bir Aslan Kral filmine ilk kez izliyormuş gibi tepki vermekten çekinmiyoruz. Çünkü bu samimiyeti ve bu heyecanı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Türkiye'de pek yapılmayan, cesaret edilemeyen ne varsa üzerine gitmeye çalışıyoruz. Bizim amacımız size her gün aynı yemeği sunmak değil, her defasında farklı bir lezzetle karşınıza çıkmak. Yapay zeka kullanarak oluşturduğumuz görseller veya senaryolar bazılarına saçma gelebilir. Bunu anlıyorum. Herkes her şeyi sevmek zorunda değil. Ama eğer bir içerik sizin zevkinize hitap etmiyorsa, rahatsız oluyorsanız çözüm çok basit. Videoyu kapatır, bir sonraki içeriğe geçersiniz. Kimse sizi zorla burada tutmuyor. Beğenmekten, bir like tuşuna basmaktan üşenen insanların klavyenin başına geçip sırf moral bozmak için, sırf dikkat çekmek için dakikalarca olumsuz yorum yazma çabasını anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum. Bu sözlerim kesinlikle herkes için değil, kanalımızı seven, bizi destekleyen o kocaman ve güzel ailemizi tenzih ediyorum. Onların varlığı bize güç veriyor. Ama aradaki o birkaç kendini bilmez, sırf etkileşim kasmak uğruna insanların emeğine ve hevesine saygısızlık eden kişilere de bir çift lafım var. Sizin anlayacağınız dilden konuşmak gerekirse, burası sizin negatifliğinizle besleneceğiniz bir yer değil. Biz burada bir topluluk kurmaya, eğlenmeye ve birlikte bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Eğer niyetiniz üzüm yemek değil de bağcıyı dövmekse yanlış adrestesiniz. Bizler bu işi gerçekten keyif aldığımız için, eğlendiğimiz için yapıyoruz. Sevenler geliyor, izliyor, beğeniyor ve güzel yorumlarıyla bize destek oluyor. Bu bizim için en büyük motivasyon. Sizin gibi sadece eleştirmek için eleştiren yapıcı olmak yerine yıkıcı olmayı tercih edenlerin de bizim enerjimizi düşürmesine izin vermeyeceğiz.
Biz yolumuza aynı şevkle, aynı yaratıcılıkla ve aynı cesaretle devam edeceğiz. Sonuç olarak eğer yaptığımız iş size bir şey katmıyorsa, sizi eğlendirmiyorsa izlemeyin. Ama eğer bizimle birlikte bu hayal gücü yolculuğuna çıkmaktan keyif alıyorsanız, farklı ve özgün içerikleri seviyorsanız doğru yerdesiniz. Biz burada olmaya ve sizin için en iyisini üretmeye devam edeceğiz. Bu süreçte bize destek olan, o güzel yorumlarıyla ve beğenileriyle yanımızda duran herkese sonsuz teşekkürler. Sizler iyi ki varsınız. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve bu videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.